Bugün hayatımın en kötü günü. Ben nasıl A eksi alabilirim? Pes ediyorum. Suyun altı çok daha eğlenceli. Sence de öyle değil mi? Deniz kızı olmak bir harika. Beş kere yirmi. Buldum. Matematikte çok iyiyim. Selam. Umarım burası doğru sınıftır. Sanırım şuraya oturabilirim. Merhaba. Kalemlerim nerede benim? Oo, şu pullara bak. Vay canına. Cazibemi kullanma zamanı. Merhaba bebeğim. Benimle mi konuşuyorsun? Selam. O da ne ya? Yaklaşma sakın bana. Nasıl? Hey, şu şeye dikkat et. Çok kabasın. O kadar kötü görünüyor olamam değil mi? Aa, aptal sivilceler ve bu dişler. Benden korkması hiç şaşırtıcı değil. Sadece biraz yardıma ihtiyacım var. Alo, evet, hemen. Teşekkür ederim. Ve şimdi bekliyoruz. Merhaba, bir teslimatım var. Selam, umarım benim içindir. Al bakalım. Umarım günün bol yüzmeli geçer. Görüşürüz. Güle güle. Hepsi bunun içinde mi? Vay canına, gerçek bir diş beyazlatıcı. Ama önce macunu sürüyoruz. Yalnız macunu bolca kullanıyoruz. Şimdi geriye sadece ısırmak kaldı. Pekala. Hmm. Hmm. Oh, vay canına. Naneliymiş. Oldular mı acaba? Müthiş, pırıl pırıl olmuşlar. Şimdi programımızın cilt kısmına geçiyoruz. Bu alet sivilceleri yok etse iyi olacak. O zaman parti başlasın. <laughs> Çok gıdıklıyor. <laughs> Hadi çalış bakalım. Cildime çok iyi gelmeye başladı. İşte oldu. Oo, burnu da unutmuyoruz tabii. Çok güzel oldu gerçekten. Bu artıkların hepsi yüzünden mi döküldü? Alet muhteşem bir iş çıkarmış ama bununla daha işim bitmedi. Şu toplanan şeylere bak. Ama daha önemlisi şu an nasıl göründüğüm. Yok, bu gözlükle olmuyor. Bu kızın sorunu ne? Bir dakika, bu aynı kız mı? Merhaba. Vay canına. Peki sen bu kaslara ne diyorsun? Bu gerçek altın, biliyorsun değil mi? Ne harika bir gün. Ne? David kiminle konuşuyor? Kız çok güzelmiş ama. Aa, asla popüler deniz kızları kadar güzel olamayacağım. Makyajım bile düzgün değil sanırım. Renkli bir şeye ihtiyacım var. Belki de biraz sıra dışı düşünmem lazım. Aha, bu file çorap çok işime yarayacak. Bu makyaj beni çok değiştirecek. Acaba kafam buna sığar mı?
Au. İşte oldu. Şimdi bolca renk zamanı. Bu file çorabı şablon olarak kullanıp fırçayı böyle hafifçe dokunduruyoruz. Elmacık kemiklerini de hallediyoruz. Ardından başka bir renge geçiyoruz. Artık nasıl olduğuna bakabiliriz. Muhteşem olmuş. Deniz kızları kadar güzel oldum işte. Ama daha işimiz bitmedi. Şimdi de bu simli jelden kullanıyoruz. Bu jel renkleri müthiş öne çıkarıyor. Jeli fırçayla hafifçe dokunduruyoruz. İşte böyle. Sonra alnımıza denizin mücevherleri olan bu incileri ekliyoruz. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Ama çok dikkat çekmek için bu ufaklığa ihtiyacımız olacak. Gözleri kapatıyoruz. İşte balık makyajımız da tamamdır. Çok güzel oldu değil mi? Ama buraya da biraz sim kullansam iyi olur. E ne de olsa ben bir deniz kızıyım. Şimdi beni fark etmeyin de görelim. Ve öpülesi dudaklar içinde bu inci pembesi parlatıcıyı sürüyoruz. Çok tatlı oldu. Muah! Tam istediğim görünüme kavuştum. Bana bol şans o zaman. Bu da benim kedim Whiskers. Çok komik bir kedidir. Vay canına, ne güzel. Gerçekten öyle değil mi? David, nereye gitti bu çocuk? Başka bir kızla mı konuşuyor şu an? Ama bu haksızlık. Bu balık makyajı gözlerine çok yakışmış. Ödevim çok başarılı geçti gerçekten. Oo, güzel, artık gidebiliriz. Okyanusta eğlence bizi bekliyor. Çantanı taşımamı ister misin? Hadi ver şunu.
Oh no!
Hadi ver ver. Sorun değil. Israr ediyorum. Yok, bende kalabilir. Hayır, ben alabilirim. Kes şunu. Aa! Au, buna inanamıyorum. Bu benim en sevdiğim çantamdı. Au, olamaz, çok üzgünüm. Hayır, çek elini. Şu an kendimi çok kötü hissettim. Şu balık ağı nasıl olur acaba? Pekala, sen burada bekle Annie. Birazdan yeni bir sırt çantan olacak. Yalnız bunun için bolca sıcak tutkala ihtiyacımız var. Bunu ağın alt kısmında kullanacağız. İşte oldu. Bir sonraki adımda yine tutkal kullanıyoruz.
Tutkalı şeridin tamamına sürdükten sonra ağın uçlarına yapıştırıyoruz. Sonra şeridi ucundan katlıyoruz. Ortasını delgeçle deliyoruz. Sonra bu halkayı içine yerleştirip zımbayla sıkıca bastırıyoruz. Şerit boyunca aynı şeyi yapıyoruz. Sonra ipi deliklerden geçirip gergin olması için böyle çekiyoruz. Şimdi bu dairenin kenarının tamamına tutkal sürüyoruz. Sonra bu parçayı üstüne yapıştırıyoruz. Sıra son dokunuşlarda. Deliğe bu zinciri takıyoruz ve işimiz bitiyor. Oh, ne aksilik. En iyi. Yeni çantana ne diyorsun? Bunu bana mı yaptın? Muhteşem bir şey. Teşekkür ederim. Hmm. Dur ben alayım. Yok, hiç sanmıyorum. Ee, peki. Hmm. Öğle yemeği zamanı geldi demek. Oh, şükürler olsun. İyi de benim yemeğim nerede? Oo, olamaz. Benimki de bomboş. Çok kötü. Ha? Yukarıda insanlarla mı? Tamam, ben varım. Artık çıkalım mı? Vay canına, burası çok güzelmiş.
Yes.
Ama bu şey burayı daha da güzelleştirecek. Bu benim sihirli iksirim. Hadi sağlığımıza. Nefis. Al bakalım. Oo, tamam. Çok ekşiymiş. Ha? Şu bacaklara bak. Müthiş. Hadi gidelim. Yok, bu tarafa gidiyoruz. Burası hakkındaki yorumlar harika. Vay canına, çok güzel. <laughs> Bir dakika. Hey, bakar mısın? Afiyet olsun. Çok teşekkürler. Bu yoksa düşündüğüm şey mi? Kusacağım şimdi. Hey, buraya gel. Al şunları önümüzden. Hemen alıyorum. Neden arkadaşlarımızı yiyelim ki? Tekrar afiyet olsun. Teşekkürler. Bunlar nedir ki acaba? Tuhaf bir şey. İlginç. Sanırım bunu yiyebiliriz. Hmm. Tadı çok güzelmiş. Hoşuma gitti. Ha? Şuraya bak. Soymam mı gerekiyormuş? Ne komik görünümlü yiyecekler. Hmm, çok nefis. Çok utandım şimdi. Haha, kabuğunu yemişsin. Ama ne komik. Eni şuna bak. Şu kadın kırmızı sos kullanıyor. Güzel sandviç ama.
Uuu, o kırmızı şey çok lezzetli olmalı. Sağlığına o zaman. Hmm, tadı keskin ama tatlı. Ödeme yapmaya hazır mısınız acaba? Umarım yeterince deniz kabuğu getirmişimdir. Bir bakalım. Sanırım bu yeterli olur. Bu da ne? Kabuk kabul etmiyoruz. Para nerede? E bu para işte. İstersen bunlardan birini verebilirsin. Al bakalım. Ha. Oo, gerçekmiş. Size iyi günler. Harika. Buraya bayıldım. Çok sıkıldım. Ah, merhaba David. Ha? Sen mi geldin? Çok da umurumda sanki. Ah, tamam. Sorun nedir? Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Bir dakika, bugün David'in doğum günü mü? Bu süslemeler de neyin nesi? Ah, olamaz. Hiç hediye gelmemiş. Hmm, ay. Belki ona kendim bir şeyler yapabilirim. Yanımda fazla bir şey yok. Keçeli kalem mi? Buldum. Hemen ona bir hediye yapacağım. Güzel kestim ama kalemi kalıp olarak kullanıp kumaşı etrafına sarıyoruz. Sonra kumaşı tutkallıyoruz. Tekrar sıcak tutkalı alıp kalemin kapağına sürüyoruz. Kurumadan evvel üstüne minareleri yapıştırıyoruz. Burada cımbız da işimize yarayabilir. İşte. Harika olmadı mı? Hey David. Al bakalım. Oh, hatırladın demek. Mutlu yıllar. Bu ne harika bir kalem böyle. Ben çok şanslı bir deniz çocuğuyum. Bu kalemi her gün kullanacağım.
Wow.
Bu her zamanki halim mi yoksa gittikçe güzelleşiyor muyum? Ah, orada neler oluyor? Bir dakika, bu klozetten mi geliyor? Sanki bir şeye kızmış gibi görünüyor. Ah, yeter artık, konuya kendim el atıyorum. Sorun ne acaba? Ah, umarım bu işe yarar. Ah, çok iğrenç. Yeterince temizlendi mi acaba? Belki bir şeyler tıkanmıştır. Klozet pompası imdada yetişti. Ee, neden hiçbir şey çıkmıyor ki? Ah, elimde kalan tek şey bu demek. O zaman ava başlasam iyi olur. Umarım içindeki her neyse solucanları seviyordur. Hadi gir şuraya da kendini göster minik dostum.
Aa! Hey, bırak şu misinamı. Aa! Vay canına, o da ne? Ha? Ah, harika bir deniz kızıymış. Ha? Ee, müthiş tuhaf. Ha, sana yardım olacak bir şey biliyorum. Ufak bir dönüşüme ne dersin? Pekala Sky, ne yapıyorsun bakalım? Makyajımı beğendin mi? Aa, sen ne yaptın? Vay canına. Ne var? Bu kirpikler ne öyle? Aa, gözünü kırpmayı kes. Of, hadi ama. Bu iş çok saçma bir hal aldı. Ah, çekil yüzümden. Ah, buna daha fazla dayanamayacağım. Bu da ne? Ah, aç değilim ki. Julie? Kes şunu, çok rüzgar yapıyorsun. Ah, olamaz. İşte. Sanırım seni nasıl geri getireceğimi biliyorum. Bu biraz zaman alabilir gerçi. Yakala. Bekle, yardım geliyor. Ah, yakaladım. Ah, eve dönüyorum. Ah, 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 çok yoruldum. Hadi çok yaklaştın Julie. Selam, şükürler olsun. Ah, olamaz. Gözünü kırpmak istiyorsun değil mi? Sakın, sakın yapma, kırpma. Dur lütfen. Please, sakın yapma. Hayır. Ah, duramıyorum. Ah. Aman tanrım, ne oluyor? Evet, kirpikler bu sefer bayağı abarttılar. Hadi o zaman şerefe. Ah, bir bakalım. Ne oldu? Hmm, alo? Ne? Gerçekten mi? Hey! Aman neyse. Hmm. Ay, şimdi ne yapsam? Ah, minik balıklar. Selam size. Sağlığımıza. Hmm. Balıklar gibisi yok. Of. Ay, yine sıkıldım işte. Hmm. Oo, ne güzel. Sanırım bununla bir şeyler yapabilirim. Ve... Aa, ne güzel. Denizde takıldığım zamanları hatırlatıyor. Şimdi de karada mahsur kaldım. Hmm, mm, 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 mm. Ah, ne çabuk bitti. Ah, olamaz. Bardak dudağıma yapıştı. Ah!
Hah, tamam döndüm işte. Sky, ne oluyor? Sky? Evet. Ah, dudaklarına ne yaptın öyle? Onu bir şekilde çekmen lazım. Hadi beraberce hızla çekiyoruz, tamam mı? Iıı, çek! Vay canına, çok acayipti. Aa, ne? Niye öyle bakıyorsun? Sebebi yok. Umarım kalıcı değildir bu durum. Ah, bunu ben yapayım olur mu? Bu biraz zorlu olacak ama sana uygun mu pek emin değilim. Hadi bir fırça kullanalım. Fondöten fırçası mı? Aa, ne var, neden ruj sürmüyorsun? Al o zaman. Peki. İşte bitti. Sonra görüşürüz Sky. Bye. Tanrım, bu kızın neyi var böyle? Aa, ben ne yapmışım? Amanın. Bir selfie çekelim mi? Şimdi başını eğ. Aa, ve elini şöyle koy. Güzel. Çok şirin oldu. Kesinlikle yüklemek lazım bunu. Peki diğerleri? Ee, tırnaklarında ne var senin öyle? Ey, kötüler mi? Yani iyi olmadıkları kesin. Aa, yok öyle olmaz. Bana bir dakika ver. Ne yapsam? Hmm, acaba öyle mi yapsam? Hmm, olmaz. Belki de birilerini aramalıyım. Ya da belki gerek yoktur. Julie, başımı döndürdün. Ah, bunu kendim de yapabilirim. Sen ne yapıyorsun bakayım? Çizdin mi? Aa, buldum. Ver şunu bana. Manikür zamanı. Şimdi sana yepyeni tırnaklar yapıyoruz. Yalnız doğru şekli yakalamamız lazım. Mükemmel. Dış hatlarını bitirdiğimizde kalemle çalışmaya başlayabiliriz. Bunun ne işe yaradığını görünce şaşıracaksın. Böyle bir şey varken kim güzellik salonuna gitmek ister ki? Dış hatları neredeyse bitti. Şimdi tek yapmamız gereken içini doldurmak. Ve bunun için en sevdiğim şekli kullanıyorum Sky. Buna cidden bayılacaksın. Hazır mısın? Hadi bakalım. Hoşuna gitti mi? Artık balık şeklinde tırnakların var. Vay canına. Bana sonra teşekkür edersin. Huh! Tırnak yapmak gerçekten zor iş. Nereye gidiyorsun? Neden oraya geçtin? Minik dostumla biraz takılıyorum. Ne? Ah balığım. Eh, ne yapalım? Canın ne istiyorsa öyle yap. Ah, ah, çok daha iyi. Artık gitmeliyim. Ah, kağıt bitmiş. Neyse, nerede kalmıştım?
Güzel, işim bitti. Çok verimliydi. Hmm. Ah, tamam, ben hazırım. Aa, sen uyuyor musun hala? Aa, ne oldu? Ben neredeyim? Julie, ne var? Uf, saçın çok fena halde. Evden bu halde çıkamazsın. Ha, bir dakika. Şimdi şu saçları bir halledelim. Hadi o zaman. Aa, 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 hey. Aa, aa. Huh. Olmaz, daha işim bitmedi. Şimdi şu saçlarını bir yola sokacağım. Şimdi hareketsiz dur. Hadi ama. Bir sakin durup hareket etmesen. Uf! Julie. Aa! Eyvah. Bu çıkan ses iyi olmadı. En sevdiğim fırçam. Ver şunu bana. Pardon. Evet daha sevgili fırçam. Bana çok iyi davranıyordun. Seni sevgiyle hatırlayacağım. Huzurla uyu. Aa, çok üzücü. Ama seninle daha işim bitmedi. Bu şeylerden daha önce hiç gördün mü? İşte bir şeyler olmaya başladı. Şimdi sıra bunda. Of. Tamam, tuhaf. İşte böyle daha iyi. Güven bana. Hey. Ah, mümkün olduğunca hallettim ama pek olmadı yine de. Ne? Bir şey yok ama aslında... Tamam, neyin yardım olacağını buldum. İnanılmaz bir sihre hazır mısın? Tuvalet kağıdı ruloları. Saçlarını böyle rulolara sarıyoruz. Isı uygulamana bile gerek yok. İşe yarayıp yaramadığına bir bakalım. Hapçı! Ee, ne düşünüyorsun? Çok mu harika oldu? Ne dersin? Çünkü bana çok harika olmuş gibi geliyor. Vay canına, bu inanılmaz. Benim saçlarım da keşke böyle görünse. Aa, hayatımda bundan daha güzel bir şey görmedim. Gerçekten kusursuz.